Hepsi onun olsun, hepsini alsın. Akraba dediğin uzak olmalı. Onun iyiliği kendine kalsın. Yem atıyor sana tuzak olmalı. Düşünemez, hayal bile kuramaz. Fikir üretemez, kafa yoramaz. Her şeye de karışmadan duramaz. Her işin içine tezek olmalı. Bak ister böğürsün, ister anırsın. Akraba olduğu için tanırsın. Dışına bir baksan adam sanırsın. Bunların içi de kozak olmalı. Alparslan der bunlar fitne yayarlar. Her işi kendine göre ayarlar. Bazen tutunurlar, bazen kayarlar. Herhalde altında kızak olmalı.